Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi binasının temel atma töreni Dardanos Yerleşkesinde gerçekleştirildi. Açılış törenine Çanakkale Valisi İlhami Aktaş, Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili ve Çanakkale Milletvekili Bülent Turan, AK Parti Çanakkale Milletvekili Jülide İskenderoğlu, ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Hüseyin Erkul, Profesör Doktor Pelin Kanten, akademisyenler, kurum temsilcileri, öğrenciler ve Çanakkale halkı katıldı. ÇOMÜ Spor Bilimleri Fakültesi temel atma töreninde konuşan ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat, gençleri ve spor bilimini çok önemsediğini söyledi.
Çünkü üniversitelerin en önemli görevlerinden birisi vatanına, milletine, devletine bağlı çok güzel öğrenciler yetiştirmek. Sağlıklı nesiller, bedenen sağlıklı, ruhen sağlıklı, fiziken, aklen sağlıklı nesiller bizim en önemli hedefimiz. Öğrenciler bizim için baş tacımızdır. Geleceğimizin teminatı olan öğrencilere yönelik bütün toplantılarda hocalarımıza bu konuda tavsiyelerde bulunuyoruz, hatta talimat veriyoruz. Tabii ikincisi eğitim araştırma faaliyetleri. Üniversitemizde güzel araştırmalar yapılıyor. Teknofest bilim fuarlarında çok önemli buluşlara imza atan hocalarımız var. Ben hepsini sizin huzurunuzda tebrik ediyorum. Evet, bu kompleks, burası bir kongre merkezi olacak. Spor Bilimleri Fakültesi idari binası, öğrenci derslikleri ve aynı zamanda kongre merkezi, eş anlı uluslararası kongrelerin yapılabileceği bir yer haline burası geliyor. Bir de ayrıca her türlü bir umum sporların yapılabileceği bir spor kompleksi. Tabii herkes görüyor, hemen yanında bir yüzme havuzu var. Arka tarafta bir futbol sahası var. Burası her yönüyle uluslararası standartlara sahip bir spor merkezi olma özelliğine sahip olacak. Ve inşallah en kısa zamanda bitirilmesi hedefleniyor. İnşaata hızlı bir şekilde başlandı. Allah nasip ederse 2023'ün sonunda, yani ikinci dönem, bahar döneminde Öğrencilerimiz, hocalarımız burada eğitim öğretime başlayacak şekilde planlıyoruz. Ben bunun gerçekleşeceğine inanıyorum.
AK Parti Grup Başkan Vekili ve Çanakkale Milletvekili Bülent Turan yaptığı konuşmada Çanakkale'de yapılan yatırımlardan bahsetti.
Önce üniversitemizin tüp bebek merkezini açtık. Bölgemiz için büyük bir ihtiyaçtı. Körfez'deki tek tüp bebek merkezi oldu. Şimdi çok kıymetli bir tören için bir aradayız. Hem Sağlık Bilimleri Fakültemizin temelini atacağız. Hem spor salonumuzun temelini atacağız. Hatta belki de yakın gelecekte bir güzel yurdumuzun burada temelini atacağız. Ama az sonra da belediyemizle beraber DSİ'nin inşa etmiş olduğu 2040 yılına kadar Çanakkale'mizin su ihtiyacını karşılayan çok özel bir arıtma tesisinin devir teslim töreni yapacağız. Yarın Ayvacık'ta zeytin hasadımız olacak çiftçilerimizle beraber. Ardından Ahmetçe köyümüzde, bölgemize kıymetli bir köy. O köyümüzün sağlık ocağının temelini atacağız. Hemen ardından Ankara'ya geçeceğiz. İnşallah bu hafta hem Alevi kardeşlerimizin yakından takip ettiği, hem Batman'daki maalesef kaybettiğimiz madencilerimizin ailelerini yakından takip ettiği, toplumumuzun birçok kesimini ilgilendiren farklı düzenlemelerin olduğu torba yasayla ifade edilen bir düzenlemenin inşallah hayata geçmesi sağlayacağız. Ardından da polislerimizle ilgili İçişleri Bakanlığımızın büyük önem verdiği bir kanun teklifimizi görüşmelere başlayacağız. Değerli arkadaşlar, Çanakkale'miz Cumhuriyetimizin ön sözünün yazıldığı özel bir kent. Tarihimize emaneti, her karışı mübarek olan bu memlekette Çanakkale'miz çok daha özel. Bizim için çok farklı. O yüzden yorulmak bilmeden, durmak bilmeden çalışmayı bir görebiliyoruz.
Yapılan konuşmaların ardından Spor Bilimleri Fakültesi temeli atıldı.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun inşallah.